Tamam abi.
Ha doğru. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapıyoruz.
Aga bekle.
Ee, Süper Futbol oynuyoruz. Aa senin bir tane.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle süper futbol oynuyoruz.
Aga bana katıl. Rüzgara katıldım ben.
Ha tamam, ben Rüzgar'a katılıyorum.
Ne oldu?
Rüzgar'a şimdi troll. Troll olacak.
Hayır troll yapmıyorum Rüzgar ya.
Çocuk ondan sonra Vili Vili Vili. Bakayım senin hesapta. Güzelmiş mi? Bir şey varmış mı? Kel minik kuş şaplığa vurdum. Ya oğlum senin saçın yok mu ya?
O zaman sen de bana karakter yap.
Ne sarı oğlum. Normal insan ol birader. Ha.
Ben sarı sağ.
Dur dur. Yeşil olsun. Değişik bir karakter yapacağım. Şey, Babi, aga Babi on beş kırk beş oldun. Hayırlı olsun.
Babyon. Ay gel gel gel. E, Messin takıma gel. C F, C F boş. C F boş. C F boş.
Bek, ben olayım bekle. Kel adamımla oynayacağım. Hayır. Ya oğlum ya hayır. Sen mi geçtin?
Hayır hadi. Aa C F'ye gitti aga. Aa, adam C F'ye gitti.
Ben aga karakterimi düzenleyeceğim hemen.
Toprak. Tak.
Saçın yok hızlı senin.
Pas pas pas. O zaman saç yap.
Oha. Sende böyle pro, pro diye bir şarkı varmış ama niye şarkı takmıyor?
Tak o zaman aga sen de.
Dönmen var.
Aga ben valla senin kılıfı çıkarttım. Ben kılıfsız oynuyorum. Pas pas pas. Gel. Gel gel gel. Vurdum.
Oğlum ben senin karakteri bir şeyler yaptım aga.
Aa! Lan ne yapıyorsun?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim bıyığım var.
Köpek uçmaz.
Hangi saçı istiyor?
Aga bıyığı, aga bıyığı çıkart, bıyığı çıkart.
Güzel bence. Hayır. Şans, şanslı bıyık diyorum ben onu.
Ha çıkart.
Al aga ben sana güzel bir avatar yaptım bak. Bak böyle bak.
Pasını şimdi.
Bak bıyığı da çok güzel aga. Şeye benzedi.
Aga bıyığı çıkart. Tamam mı?
Tamam.
Bıyığı çıkart böyle kal. Bıyık, bıyığı çıkart.
Messi'ye benziyor.
Oha! Yüzün gözükmüyor ama bir şey olmaz. Bravo! Çok güzel.
Tamam bunu ben sana bunu takıyorum. Kartlar olur ben sana bayağı bir güzel. Oha senin karakter müthiş oldu. O minik kuş. Hı hı.
Tamam gel. Ta tabletleri değişek hadi. Al.
Ha bekle bir şey yapıyorum.
Al.
Oğlum böyle.
Şapkayı takmayacağım.
Oğlum niye yaptım bunun ağzını?
Aga gel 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 gel. Oha ben ne yaptım? Aa gel gel. Tamam aa gel kullanıcı. Oha senin benim saçlar.
Abi oyunumu bozdun. Aferin sana, oyunumu bozdun.
Pas.
Ha niye yağlı ellerine kullanıyorsun ya?
Pardon. Tamam hadi gel sile, sileriz o zaman. Aga sen benim takıma gelebiliyorsun.
Gelmeyeceğim.
Gelebiliyordum valla. Pas pas pas. Kullanıcı.
Ya bu ne? Yarı tabletimi istiyorum. Ben böyle oynayamam ama yağlı.
Aslı.
Çok paslı. Çiçekli bahçem bahçemizde.
Pas pas.
Hadi. Adam bana pas verse şuradan Ronaldo gibi gol atacağım.
Aynen aynen. İstiyorsunuz aynen.
Oğlum biz yeniliyormuşuz ya. Kardeşim siler misiniz?
Senin tabletin altına sıçtık.
Tabletin gerçekten ağzına sıçtık.
Sen de benim kının altına sıçmışsın ya.
Oğlum ben o kadar. Tamam düzeldi. Çok hiç düzelmemiş gibi kafamın içine girdi karakter.
Güzel. Aga ıslak mendil yapalım o zaman. Ay ne oldu?
Oğlum balon duru duru bana verin. Ben Puskas ödülü.
Benim, benim tablete bir şey oldu. Sen nasıl aldın lan o topu? Ha? Kaç abi ya.
Arkadaşlar bakın.
Google'a gel.
Nasıl kim lan? Seme. Aa Türk adam. Semed.
Çıkma çıkma bu. Aa sizin C F boş.
Oğlum geçsem ne işe yarayacak?
Vallahi geç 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 geç.
Bir dakikadan.
Tamam ben geliyorum. Hayır o gelemeyecek. Hayır hayır ya. C F geçti.
<laughs> Yo, aa, dolu.
Ben C F'niz oldum.
Oğlum yeter lan. Oha, abartma birader, o gol ne?
<laughs> Aa gri mi atıyor bana?
Yok.
Ben seni gri yapmıyorum aga.
Şöyle. Şöyle. Böyle hareket.
Arkadaşlar bu arada videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abi.
Yeter lan birader. Galiba.
Aga ya ben prime modumu açıyorum lan. Ha video, ben bir videoyu bitirdim ya. Aa, bitirmedim, şaka şaka. Lan ne yapıyorsun?
Oğlum bizim adam. Oo!
Ben videoyu bitirmiştim. Hocam internet onun üstten çekiyor.
Yükleme aga.
Aynen. Rozeti çektik aynen.
Kalede aga Puskas ödülünü alacağım ben yakında.
Ya kaleci.
Ben de reset atayım ya.
Puskas ödülünü alan Ahmet ve bitti.
Aa dur ben de açayım aga. Açayım mı?
Ne? Amigo neyi? Açamadın sen.
Açtım.
Ha, açtım. Valla sağ üst.
Dondu benimki aga.
Ben sağ üstte koyuyorum.
Böyle mi?
Hayır.
Benimki dondu mu? Oğlum benimki dondu.
Yapma! Hocam! Hocam! Bitti. Hadi gel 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 gel. Şimdi hemen başlıyoruz.
Ben aga açmayacağım.
Gel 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 en baştan başlıyoruz. Oyun en baştan başlıyor. Merhaba kanka.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı. Bay bay.